Kadın her gün buzdan yapılmış beşiğin başında nöbet tutar. Ateşin yakınına bile yaklaşmasına izin vermez. Adamları dikkatlice ona bir baykuş maskesi uzatır. Maskeyi takar ve hayvan gözleriyle yeryüzüne bakar. İşte o an sihirli aynayı keşfeder. Aynaya dokunduğunda yıllar önce hapsolmuş kız kardeşini yanlışlıkla serbest bırakır. Kız kardeşi ona aşka inanmamasını söylemiş olmasına rağmen o asil bir adama aşık olmuş ve ondan hamile kalmıştı. O gece saraydan kaçıp birlikte sakin bir hayat kurmaya karar vermişlerdi. Ancak sevgilisini beklerken kızının odasından yükselen dumanları gördü. İçeri girdiğinde ise yalnızca tüten bir beşik ve sevgilisinin alevler içinde bıraktığı odasını buldu. Adamın bu kadar acımasız olabileceğine inanamayan kadın büyük bir öfke ve kederle buz gücünü kullanarak onu bir heykele çevirdi. O günden sonra kalbi tamamen soğur. Terk edilmiş topraklara gider, kasabaları yakıp yıkar ve kendi buz krallığını inşa eder. Aynı zamanda kimsesiz çocukları yanına alır ve onları savaşçılar olarak yetiştirir. Krallığında tek bir yasa vardır.
Sevmek yok.
Ona göre bu yasak belki de çocuklar için bir korunma biçimidir.